Salam dostlar, videoma hoş geldiniz. Mən Nurhət dostlar, bugün sizlerle beraber bütün squishlerimi, popitlerimi ve fidgetlarımı göstereceğim. İndi başlayaq. İlk önce e, bu squishimi gösteririm. Bu squishimin içinde elyaf var ve çok güzeldir. Bu şekilde. Kutunun üstüne değil, içine koyun. Hmm. Belə bir cupcake squishy var. Bu çok güzeldir. Bunun için çok uğraştım ve en sevdiğim squishlerimden biridir. Yani en sevdiğim değil, en sevdiklerimi. Son videonun sonuna kadar izleyin çünkü videonun sonunda çok güzel bir sürprizim var. En sevdiğim ve en güzel bugün düzelttim squish'imi göstereceğim. Burada Coca-Cola squishy'si var. Coca-Cola squishy. Bu şekilde çok güzeldir. Burada bir tane daha squishy var. Bu da kırmızı squishy'dir. Bu da köhnə bir squishy'dir ve çok güzeldir. Bunun içinde şey var. Coca-Cola'nın içinde kulak var idi. Bunun da var idi. Pizza squishy. Bu çok sevdiğim squishy'lerdendir. Çok güzel olmadı. Squish'im biraz lekeli olduğu için biraz çirkin görünür. Biraz, biraz yalnız balaca da ama olsun. Ben ikisini düzelteceğim. Burada da öz adım yazan belə bir squishy var. Nuray Qəlb. Bu arada dostlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman böyle videoların devamı çok gelecek. Alpen Gold şokolatı hamı bile, biliyordur. Bilmeyen yoktur. Sütlü şokolad kaplaması. Bu çok da şey değil ama olsun, çok görünüşü güzeldi en azından. Hmm. Burada kaktüs kuşum var. Burada clock. Bunun üstünde de elyaf var. Bunun için bayağı uğraştım, bayağı uğraştım ama çok güzel oldu. Kaktüs. Aslında gözle de eləyəcəm ama sonra da unuttum. Sonradan da yok yani. Bu da kolanın butulkasının üstünde etiketi olur. Ondan düzelttim. Squish'im. Hava alır ama onun için de yaxşı oynalım. Çok güzeldi. Bu çok güzel. Biraz yıpranıb ama olsun. Havalanır. <laughs> Saçma bir ses oldu ama olsun. Burada üçlü bir popitim var. Bakın. Göy, yaşıl, kırmızı. Qəşəng. Ah, kutunun içine atın. Kutunun içine artık squishlerim ve popitlerim yerleşmiş. İkili kelepçe squishim. Ay burası. Şu burasını düzelt. <laughs> Burada çəhrə ilə, yaşıl tonları ilə düzəltdiklərim.
Bu şekilde kutunu açık qoymaq istəyirəm də. Ah, qoyum da. Burada hap kutularından e, belə bir şey var. Bunlar hamısı şey olub. Bunlar hamısının üstünə basmışam, altından düzəltməmişəm. Onun üçün indi düzəldirəm. E, baxın, səsə. Ağların çox səs çıxmır, amma o birisindən çox qəşəng səs çıxır. E, bir dəqiqə dostlar. Ha. Bir dənə dənəli var. Burada da belə balaca bir squishy var. Mor rəngdə çox gözəldir. Əgər arxadan səs gəlsə üzr istəyirəm. Bu da üçgen squishy. Çünki qonağımız var, o yüzden biraz səs geliyor olabilir. Bakın burada ne var? Fidget. Burada ben simişka dolmuşum. Burada da o kadar ağzında şeyle bağlamışım. Ee, clock şey clock ne ya? Şeyle işte. Bant da şey əslində şeylə bağlayacaqdım. Şey deyə deyə qalmışam mən də. Ee, adı nə idi onun? Burada da poptimiz var balaca ağ. Əslində şeylə bağlayacaqdım. Lastik balaca var ya, lastiklər. Balaca e, və incə hörgü eləyəndə taxırsınız saçını. İşte ondan, onlardan bağlayacağım. Onu onlardan qurtarmışım. Mən də marketə ərindim getmək. Onun üçün belə. Ah, bu da belə bir həqiqi squishy. Çox güzel etdim. Bu arada videonun sonuna kadar izleyin. Çok qəşəng bir sürprizim var. Tekrar tekrar deyirəm. Bu da yenisinden var. Burada da su squishy var. Water. Bakın damlası bile var. Çok qəşəngdir bu da. Yumuşaqlıq baxımından. Burada da belə bir squishim var. Hamınıza öpücüklər göndərirəm. Burada squishy. Bundan genelde mən belə oynayıram. Bu da pata, yəni markasının adını belə qoydum. Patates qızartması, yəni pata qoydum adını, niyə bilmirəm. Ya pata adı nədənsə belə xoşuma gedir, ben bilmiyorum. Burada da mor var, belə böyük. Bu arada sizə bir ipucu verim. Bunların gözlərində nə qədər qələmlə bassanız o qədər tez cırılacaq. Bunu sizə demək istədim. Bu da məndən sizə bir bilgi. Burada Nutella, kavanoz qapağı da var. Bu arada videonun sonunda bir şey de deyeceğim. Ee, bakın. Bunun səsi çox gözəl çıxır. Amma yıptırılıb artıq bu. Amma olsun, yenə də pes etmir. Yıkılmadım amma ayakta da değilim. <laughs> Bu qəlbi çox gözəl squish'dir. Bu çox yumuşaqdır və çox gözəl görünüş var. Burada Donald var. Donald biraz tərs oldu. Tərs deyirəm, şey yaşılla çəhrayı. Hmm. Burada da elyafdan yastıq düzəltmişəm. Sarı.
Squishy və popit və e, fidget düzəltdikcə videolarını çəkəcəyim, tanıtacağam. Yəni, baxın, burada rainbow var. Göy, açıq göy, çəhrayı, sarı, qırmızı, mor. Bunu təzə düzəltmişim. Dünən düzəltdim bunu. Şöyle. Meyve suyu, squishy. Üstüne de yazmışam. Direkt meyve suyu ya. Baxın. Burada da böyle. Neyse. Burada da bir tane daha balaca squish'im var. Baxın qəlb şəklində. İçində blok var. Bu çox yaxşı deyil. Amma olsun. Oh, bu ən sevdiyim popitimdir. Bu çox gözəl popitdir. Həm qəşəng səs çıxardır, həm də sağlamdır. Ah, burada qoymuşam. Bütün qutuya qoyuram. Burada da hələ də bir sürü bunlardan var. Gəlsən zaman. Bunların için buğdayla simşka var. Bizde simşka da boldu. Bu da çok bol değil. Şaka yapıyorum, şaka burada var. Burada pisik var. Pisik neydi ya? Pişik var. Bu şekilde çok şirin bir pişik. Ay, bağışlayın dostlar. Burada da bir tane telefon var, Nokia. Burada da bir tane karpuz var. Burada da popit de var. Bu şekilde. Burada bir tane böyle popitim var. Burada bu şekilde var. Burada hap kutular var. Ay. Bir dakika dostlar. Bir dakika dostlar. Heh. Burada bir sürü hap kutusu var. Göstereyim. Bakın burada bir sürü hap kutusu var. Bunlar fidget'tir. Bu kenar koyun. Burada burada var. Burada bu da bu çok güzeldi. Burada bir tane böyle bir şey var ama bu squishy değil. Burada böyle mandal var. Burada en son göstereceğim bunu. Burada bir tane böyle squishy var, qəlb. Burada da Elyaf'tan emoji var. Bu öpücüyü size gönderirim.
<laughs> Öpürəm sizin hamınızın yanağından. Burada da belə qələm var. Bu favoridir. Favorimdir. Amma ən favorim deyil. İndi sizə əfsanələr göstərim. Dım dım. Dım dım. Gözlər qapatıldı. İki dənə var. Ən sona saxlanan əfsanəyə. Bu da qəşəngdir. Bu zar squishy. Bunu çox sevirəm. Baxın dostlar, bu zarı atacağım. Neçə gələrsə gəlsin, siz o qədər like atıb abunə olsun. Deyək altı gəlsin, siz altı bir dəfə like atasın, bir dəfə abunə olsun. Hamı bir dəfə eləyəcək ki altı olsun like. Və görək. Neçə gəldi? beş gəldi deyəsən. üç, dörd, beş. Hə, beş gəldi. Bu da qəşəng bir squishdir. Və ən sonu əfsanəni saxladım. Gözlər bağlandı və şaşırmaya hazırlandı. Tıdın! Bunu çox əziyyətlə düzəltmişəm. iki saatdır uğraşmışam. Və bu qədər gözəl bir squish oldu. Baxın, üstünə bir, bir sürü qəlblər var. Və baxın, bu şəkildə qapağı da var. Bu çiçək də burada da, bu da yapay çiçəkdir. Bu da squishidir əslində. Bunun için kulak var amma çox bastırmayacağım. Çünki qorxuram ki, cırılar. Çox əziyyət vermişəm bunu düzəltmək üçün. Bugün düzəltdim. Neyse, sonlandıraq. Dostlar, bugün videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürük.